Ekranın gerçeği konusunda biz kitlelere ulaşıyoruz, sosyal medyayı kullanıyoruz, her şeyi yapıyoruz ama yedi sekiz yaşında çocuğun kitlelere ulaşmak gibi, ekranı kullanıp bir şeyler yapmak gibi bir kaygısı veya bir derdi yok. Çocuk bin dokuz yüz ellideki çocuk nasılsa aslında çocuk yine aynı. Fakat burada önemli olan şu, hep konuştuğumuz mevzu, aşırı olan her şey insana zarar verir olayından giriyoruz ve kontrolsüz ekranında çocuklara büyük zarar verdiğini yayının ilerisinde konuşacağız. Bütün dünyanın şu yaştan sonra keselim, bu yaştan sonra keselim, okula alalım, almayalım olması boşuna olmayan bir mevzu. Bütün dünya bu kadar kitlenmez. Zaten ben artık şöyle düşünüyorum. Dünyanın küçük bir yer olduğu kanaatindeyim artık. Bugün bir konuyla ilgili de unuttum, aklıma gelirse söylerim. E, ha, genç, e, evde olan gençler var ya, bugün orana bir baktım, biz Avrupa'da birinciyiz ama İtalya, Yunanistan, İngiltere, Almanya baya baya herkes büyük sıkıntılar yaşıyor.
Ev genci.
Hani bizde üç milyonsa iki buçuk, iki yedi yüz, işte iki dört yüz falan. Ee, ekran konusu da aynı. Bir tek bizim değil, bütün dünyanın konusu.